Merhaba sevgili takipçilerim, Gulten Dogan Lezzetli Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir tarif paylaşacağım. Tarifimizde çikolatalı ıslak kekimiz var. Evet, tarifi için zaten önce YouTube kanalıma tarifini atmıştım. Bunun bir benzerini yapıyoruz. Değişik bir tarifini. Evet, 1,5 paket hazır çikolata sosunu ekledim. Tavama 3,5 su bardağı su ekledim. Şöyle biraz kaynasın. Ondan sonra bir yemek kaşığı margarin ekleyeceğim. Tekrar biraz karıştıracağım. Dinlemeye alacağım. Diğer tarafta kekim fırında. Çikolata sosunu bayağı iyi kıvamını aldı. Hemen ne yapıyoruz? 100 gram margarinimizi ekliyoruz. Hemen ekliyorum içine. İyice karıştırıyorum. Biraz daha karıştıralım. Margarin eridikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Diğer taraftan kek hala pişiyor. Evet, kekimizi fırından aldık. Şöyle bırakalım bir kenara. Hemen üstüne 2,5 su bardağı soğuk sütü ilave edeceğim. Biraz yumuşasın. Evet, hemen 2,5 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bismillah deyip. Sıcakken ilave ediyoruz keke. İyice sütünü alsın diye. Şöyle iyice güzel dökelim. Kekimiz de bayağı kabarmış maşallah. Çok güzel gözüküyor. Biraz kekimiz dinlensin. Diğer taraftan çikolatamız hala kaynıyor. Evet. Hemen çikolatamızı kekin üstüne ekledik. Şöyle gösterelim. Kekimizin üstüne çikolata sosunu ekledik ve dolaba alıyoruz. Biraz soğuduktan sonra dolaba alacağız. Bir gün beklemesi lazım bunun. Bir gün beklemesin. Ondan sonra sunum yapacağım. Evet, şuradan bir dilimini alalım. Şöyle ekleyelim tabağımıza. Gerçekten harika olmuş. Kekimiz bayağı kabarmış. Çok güzel olmuş. Hemen üstüne ne yapıyoruz? Üstüne güzel bir Hindistan cevizi tozunu serpiştiriyoruz. Ben bunu daha çok yakıştırıyorum. Tabii isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Ben bunu daha çok yakıştırıyorum. Evet. Evet sevgili takipçilerim, ıslak kekimiz hazır. Çikolatalı ıslak keki dün yapmıştık. Tabii bir gün boyunca dolapta beklemesi lazımdı. Bugün sunumunu yaptık. Gayet güzel olmuş. Kıvamı da yerinde. Evet sevgili takipçilerim, eğer videomu izliyorsanız lütfen Gulten Dogan Lezzetli Tatlar YouTube kanalıma abone olup beğenilerinizi unutmayın. Şu an desteklerinize ihtiyacım var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.